Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi Mobil'de N F C ile temassız ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Yapı Kredi Mobil ve World Mobil'de alışverişinizi telefonunuzun P O S cihazınıza, yani tele-, cep telefonunuzu P O S cihazına yaklaştırarak kolaylıkla ödeme yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle uygulamayı indirmeniz ve N F C'yi aktif hale getirmeniz gerekiyor. N F C ödemeyi açıyorsunuz. Kullanabileceği kartı seçiyorsunuz. Mobil ödeme sayfasına gelip mobil ödemeyi aktif hale getirebilir. Mobil ödemeyi açtıktan sonra, e, Yapı Kredi mobil uygulamasını açıp mobil ödeme için kartınızı gelip kart bilginizi tanımladıktan sonra öde seçeneği basarak bunu cep telefonunuzu P O S cihazına yaklaştırıp kolaylıkla N F C ile ödemeyi Yapı Kredi Mobil üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için dediğimiz gibi Yapı Kredi Mobil'e giriş yapmalı, kartların menüsünden mobil ödeme kartınızı tanımlamalı ve, e, adımları teker teker uygulamalısınız. Ekranda size gösterilen adımları uyguladığınızda kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.